Mutlu ve güzel bir gün dileğiyle Sağlık Hattı programından hepinize günaydın değerli izleyenler. Bugünkü stüdyo konuğum Alman Hastanesi Tüp Bebek Merkezi'nden doçent doktor Ulun Uluğ ile kadın hastalıkları ve doğum uzmanı kendisi. Özellikle tüp bebek tedavisindeki yeni yaklaşımlar hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Evet, günaydın Ulun Bey, hoş geldiniz efendim programımıza.
Günaydın efendim. Hoş bulduk.
Sizi ilk kez konuk ediyoruz programımıza.
Evet, evet.
Bugün özellikle tabii ki sizin de alanınız olan kadın hastalıkları ve doğum konusunda, değil mi, yeni bir çığır açan aslında tüp bebek yardımcı üreme yöntemlerini konuşacağız. Ama öncelikle ben tüp bebek yöntemlerine baktığımızda, dünden bugüne baktığımızda geldiği noktayı sormak istiyorum. Nasıl bir noktada, kaç yıl oldu ilk tüp bebek çalışmaları ve şu anki gelinen noktayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Esasında tabii ki son yıllar içerisinde tıpta çok büyük bir gelişmeler oldu ama özellikle üreme yardımcı yöntemlerindeki gelişmeler çok daha hızlı oldu diğer tıptaki branşlara göre. Tüp bebek tedavisi yöntemlerinin geçmişi yaklaşık bir 30 yıl. 1978 yılında ilk defa tüp bebek yöntemiyle bir doğum gerçekleşti İngiltere'de ve bu 30 yıl içerisinde tüp bebek tedavileri tüm dünyaya yayıldı ve çok büyük ilerlemeler oldu. Esasına bakacak olursak yardımcı üreme yöntemleri veya başka bir deyişle tüp bebek tedavisi ilk başlarda veterinerlik dalında, yani hayvanlarda uğraşılmış, daha sonra insanlardaki üretime geçilmiş ve tedaviler elde edilmiştir. Bu ilk zamanlarda yapıldığı zaman tüp bebek tedavisi daha basit yöntemlerle yapılırken, laboratuvar şartları daha basitken, günümüze göre karşılaştırdığımız zaman daha basitken şu an çok daha komplike, çok daha hem ekonomik yönden masraf gerektiren hem de bilgi ve deneyim gerektiren karmaşık laboratuvar yöntemleriyle gerçekleşmektedir.
Evet ve başarı oranında giderek yüksek olan, değil mi? Giderek artış gösteren uygulamalar.
Tabii, tabii, tabii. Tabii 2000'li yıllardan önce tüp bebek tedavilerinde gebelik oranları %30'ların altındaydı. %30'un üstünde olduğu zaman çok iyi değerler derdik. Şu an ise %50 oranlarını beğenmiyoruz.
Evet, çünkü tıptaki bu yenilikler, değil mi? Teknolojinin bu kadar gelişmesi tabii ki sizin uygulamalarınıza da yansıyor olumlu ölçüde.
Evet efendim. Tabii. Yansıyor, yansıyor. Evet.
Peki Ulun Bey, şimdi infertilite denilen bir kavram var tıpta. Tabii ki çocuk sahibi olamama çiftlerin durumu. İnfertilite durumu ne zaman ortaya çıkar? Kişiler böyle bir durumun kendilerinde olup olmadığını nasıl anlamalılar? Ve ne zaman bir tüp bebek tedavi merkezine başvurmalılar?
İlk önce ben size teşekkür ederim. Çünkü infertilite kelimesini özellikle kullandınız.
Çoğu kez halk arasında bu kısırlık olarak adlandırılır ki biz pek bunu sevmeyiz.
Evet. Biz etik olarak da pek kullanmak istemiyoruz.
Çünkü kısırlık biraz hani çıkmaz bir sokak, olumsuz bir yön gibi.
Evet. Evet. Olumsuz, olumsuz bir cümle.
Bunu infertilite demek gerçekten hastalar açısından da bence daha motive edici, daha teşvik edici bir yöntem.
Evet. Evet.
Genel olarak biz infertiliteye bir çiftin düzenli bir cinsel hayatı varsa, bir yıl içerisinde hamile kalamıyorsa bu kişilerde infertilite problemi var diyoruz ve bir yıldan sonra doktora gitmeni tavsiye ediyoruz. Fakat burada ufak bir detay var ki bazen önemli olabiliyor. Burada hanımın yaşı çok önemli. Eğer hanımlarımız 35 yaşın altındaysa tamam, bir yıl bekleyebilirler ama 35 yaşın üstündeyse bence bu bekleme süresini 6 ay tutmaları gerekiyor. 6 aydan sonra doktorlara başvurmaları gerekir. Maalesef 40 yaşımızın üstündeki hanımlarımız için ise kötü haber, hemen doktora gitmelerinde fayda var. En kısa sürede çocuk sahibi olabilmeleri için.
Evet. Yaş kadınlar açısından çok önemli bir kriter diyorsunuz.
Evet.
Peki çocuk sahibi olamama, infertilite kavramında erkeğin rolü nedir? Yani hep kadına yüklenir değil mi? Yani kadın çocuk sahibi olamadı gibi algılanan kesimler de var halen.
Tabii. Tabii.
Tabii ki artık bugünün tıbbında modern yaklaşımlarla bu daha geriye çekildi ama erkeğin hiç rolü yok. Yani erkek infertilitesiyle kadın infertilitesini karşılaştırdığımızda oranlar nedir Ulun Bey?
Şimdi tipik hikaye bu gibi durumlarda ilk önce hanımlar doktora gider.
Evet.
Belki 6 ay, bazen 1-1,5 yıl dolaştıktan sonra ya bey belki sende problem var, git bir sen de bir tahlil yaptır denir ve o zaman problem açığa çıkar. Genel olarak baktığımız zaman bir çift çocuk sahibi olamıyorsa bunun yaklaşık %40'ı hanımlara, %40'ı beylere, geri kalan %20 kısım ise bizim de saptayamadığımız, açıklanamamış, infertilite dediğimiz bir duruma bağlı.
Evet.
Yani sonuçta yani bir elmayı bölecek olursak bunun yarısı beylere ait, yarısı da hanımlara ait.
Nedeni belli olmayan.
Yani sonuçta beyler de hanımlar kadar bu işin içerisindeler
İçerisinde, evet, yani %50, %50 oranında diyebiliriz.
gibi diyebiliriz. Evet.
Peki Ulun Bey, şimdi kişiler tüp bebek ihtiyacı doğduğunda nasıl bir adım atacaklarını bilmiyorlar. Ne zaman bu adımı atacaklarını bilmiyorlar. Çünkü burada gecikmeler söz konusu olduğunda kişi çocuk sahibi olma süreci belki gecikecek, belki olmayacak.
Evet.
Şimdi tüp bebeğe baktığımızda tüp bebek uygulamalarının başarılı olması için ne gibi kriterlerin olması gerekiyor? Bu çiftlerin içinde olan kriterler olabilir.
Tabii.
O tüp bebek merkezinin özelliklerinin kriterleri olabilir. Başarılı olmayı sağlayan kriterleri söylemenizi ben rica edeceğim.
Şimdi esasında burada seyircilerimize bir mesaj vermek gerekirse infertilite eşittir tüp bebek tedavisi değil.
Değil. Evet, ona da değineceğiz.
Maalesef son zamanlarda çoğu kişi çocuk sahibi olamıyorsan git tüp bebek yaptır deniliyor.
Evet. Evet.
Halbuki tüp bebek gerekli olan çiftlere yapmamız gerekiyor. Bunun dışında tüp bebek tedavisini hak etmeyen veya çok daha basit yöntemlerle gebelik elde edebilecek çiftlere tüp bebek önermemiz gerekebiliyor.
Burada tüp bebek tedavisine başlayacak çiftler için başarı kriterleri az önce bahsettiğim gibi hanımın yaşı bizim için çok önemlidir.
Yaş. Evet.
Özellikle 35 yaşın altında başarı oranlarımız daha fazla, 35 yaşın üstünde bu oran düşüyor. Bunun dışında hanımlarda daha önce geçirilmiş genital sistemi ilgilendiren cerrahi müdahaleler varsa bu biraz başarı şanslarını giderebiliyor. Bizim en fazla şans gördüğümüz hastalar ise insanların düşüncesinin tam aksine erkek infertilitesi, yani beylerdeki problemlerde biz çok daha rahat gebelik elde edebiliyoruz. Ama hanımlara dair bir problem varsa bu kişilerde tüp bebek tedavisine dahi gebelik elde etmekte bazen zorlanabiliyoruz.
Evet. Peki Ulun Bey, böyle bir tedavi için size başvuran çiftlerde sizin de az önce vurguladığınız gibi oradaki uygulanan yöntemin zamanda uygulanmaması, belki o yöntemin değil de başka yöntemin belki uygulanacak olması ya da yapılmaması da başarıyı etkilemiyor mu olumsuz şekilde? Yani dediniz ki tüp bebek ilk adım değil, tabii ki değil ama bazen ilk adım tüp bebek uygulanabiliyor kişilere ve başarısız sonuçlar da alınabiliyor.
Evet.
O zaman hem bunu sormak istiyorum hem de ilk adım ne olmalı?
Şimdi burada tabii tedaviye ne erken başlamak gerekiyor ne de zaman kaybedip geç başlamamak gerekiyor.
Evet.
Burada ilk adım bence hastaların gidecekleri merkezi iyi seçmeleri gerekebiliyor.
Evet. Evet.
Çünkü burada bazen merkezden merkeze veya hekimden hekime de görüş farklılıkları olabiliyor.
Evet.
Sonuçta doğaldır. Bu tüp bebek tedavilerinde hiçbir zaman hastaya %100 hamile kalacaksın demiyoruz. Belirli oranlar veriyoruz. Sonuçta bazen gebe kalırlar, bazen de gebe kalmayabilirler. Onun için hastaların gidecekleri merkezleri iyi değerlendirmeleri gerekir ve benim önerim hastalara gittikleri zaman doktorlarını zorlasınlar. Siz bize niçin bu tahlili istediniz? Niçin bu tedavi önerdiniz? Başka bir yöntem var mı diye doktorların bu konuyu tartışmalarında fayda var.
Evet. Mesela tüp bebek tabii ki daha ilerleyen dönemlerde yapılacak bir uygulama. İlk uygulama hemen mikroenjeksiyon aklıma geliyor. Pek çok insanın da bildiği bir kavram bu.
Evet.
Mesela mikroenjeksiyon nedir? Mikroenjeksiyon hangi aşamadaki çiftlere uygulanıyor ve başarılı oluyor?
Şimdi esasında mikroenjeksiyon tüp bebek tedavisini uyguladığımız bir yöntem veya başka bir deyişle işin mutfağında yaptığımız bir teknik.
Yöntem. Evet.
Bundan esasında hastanın bir haberi olmuyor.
Olmuyor.
Çünkü sonuçta yapılan tüm tedavi tüp bebek tedavisi ama mikroenjeksiyon yöntemi ise spermleri tek tek özel bir mikroskop altında yumurtanın içerisine enjekte etmemiz.
Evet.
Yani suni bir şekilde döllemeye yol açmamız. İlk tüp bebek tedavi uygulama yapıldığı zaman spermler yumurtanın etrafına bırakılıp bunlardan herhangi bir tanesi kendi başına yumurtayı döllüyordu. Fakat son yıllarda ise dölleme olasılığını arttırmak için artık rutin hemen hemen tüm hastalara biz mikro enjeksiyon yöntemi uyguluyoruz.
Mikroenjeksiyon yöntemi daha çok sperm sayısı çok az olmuş beylerde uygulanan bir yöntem ama artık istisnasız tüm hastalarımıza sperm sayısı fazla da olsa az da olsa mikroenjeksiyon yöntemi uygulamaktayız.
Evet, uygulanmakta. Peki yine bu pek çok çevrelerde aslında yankı da uyandıran bir konu haline geldi. Tüp bebek uygulaması en fazla kaç kez yapılmalı? Bunun bir sınırı yok mu Ulun Bey? Çünkü bazen basında da görsel ve yazılı basında duyuyoruz. Defalarca mesela 20 kez, 25 kez, 29. kez işte tüp bebek denemesi yapıldı ve çocuk sahibi oldu çiftler denilebiliyor. Bunun bir sakıncası var mıdır? Bu kadar fazla uygulamaya tabi tutulmasının çiftlerin veya sınırı var mıdır?
Şimdi sınır konusunda ilk önce mikroenjeksiyon yöntemleri göreceli olarak komplikasyon olasılığı fazla olmayan yöntemler.
Evet.
Yani hasta hayatını çok fazla riske atmıyoruz bu yöntemlerde.
Bunun için yapılabiliyor o zaman. Evet. Evet.
Burada bize hastanın en çok sorduğu, bizim bu kullandığımız hormonlar, işte ilaçlar acaba ileride bir zararı olur mu? Mesela en fazla sorulan soru, bizde bir kanser yol açabilir mi? Şu anki çalışmalar herhangi bir artmış kanser riskini göstermiyor. Veya diyor ki doktor bey siz benim yumurtalarımı büyütüyorsunuz, bunları topluyorsunuz. Benim yumurtalarım azalıyor. Acaba ben erken menopoza girer miyim diye soruyor. Hayır, sonuçta bu tip yöntemler ne kansere yol açıyor ne de erken menopoza yol açabiliyor hanımlarda. Burada tedavinin sayısı açıkçası hekimin kararına artı da hastanın, çiftin dirayetine bağlı. Doğaldır ki bu yöntemler meşakkatli, duygusal olarak kişileri çok etkiliyor ve aynı zamanda maalesef ekonomik yönden de çiftlerin belini çok bükmekte. Burada tüp bebek tedavisi sayısı daha çok kişisel faktörlere bağlı. Bunu iki kez yapıp üçüncüsünü deneyemeyecek durumda olan hastalarımız olduğu gibi 10 kez 15 kez yapıp ısrar eden hastalarımız da olabiliyor.
Peki bu yapılan uygulamaların aralığı olmalı mı? Belli bir ara verip ondan sonra tekrar başlanmalı mı? Yoksa ard arda olabilecek uygulamalar mı?
Şimdi arda arda dediğimiz uygulama daha çok bu tüp bebek tedavileri hanımların adet dönemlerine göre, regli dönemlerine göre ayarladığımız bir yöntem.
Evet. Aylık periyotlarına göre.
Onun için bazı dönemleri beklememiz gerekebiliyor. Fakat genel olarak bizim önerdiğimiz iki tüp bebek tedavisi arasında 2 ile 3 ay arasında bir bekleme sürecinin olması gerekiyor.
Evet.
Ama burada daha önemli olan bir şey, bir çift tüp bebek tedavisi yöntemiyle hamile kalamadığı zaman niçin hamile kalamadığını araştırmamız gerekiyor. Bazı ekstradan tahlil veya tetkikler yapmamız gerekiyor. Bunlar da süreyi uzatabilir.
Evet. Peki tüp bebek tedavisinde kadının yaşının dışında erkeğin sperm sayısının işte azlığının veya oradaki problemin dışında Başka rahim içi problemler de çıkabiliyor.
Tabii.
Buradaki yaklaşımınız nedir? Önce oradaki sorunu halledip belki cerrahi olarak sonra mı tüp bebek yöntemine veya uygulamasına geçiliyor Ulun Bey?
Tabii ki şimdi burada sonuçta bir kişiyi tüp bebek tedavisi yöntemiyle hamile kalmasını sağlamak değil, sağlıklı bir çocuk dünyaya getirmesi bizim hedefimiz.
Evet.
Hamile kaldıktan sonra eğer rahim içerisinde bir problem varsa ne yapalım ne diyelim, bu bebek ya erken dönemde düşecek veya erken bir doğum gerçekleşecek ki bu aile için oldukça zor bir durum. Onun için eğer rahimde doğuştan olan bazı anomaliler varsa ki bu bazen rahmin çift olması olabilir, bazen rahim içerisinde bir septum dediğimiz bir perde olabilir rahmi ikiye bölen veya rahim içerisinde bir miyom olabilir. Bu gibi durumlarda çok basit işlemlerle, günübirlik cerrahi işlemlerle rahimdeki bu problemi düzeltip ancak ondan sonra tüp bebek tedavisine başlamamız gerekiyor.
Evet. O zaman biz izleyicilerimize buradan bu doğru mesajı da verelim. Çünkü bazı hanımlar ne yazık ki yanlış bilgilendirme veya yanlış bilgi alma sonucunda mesela bir miyom, hatta bir kist varsa bile çocuk sahibi olamayacağı düşüncesine sahip. Bugünün tıbbında sanırım böyle artık kavramlar ortadan kalktı.
Şimdi hanımlarımıza miyom da olabilir, kist de olabilir.
Evet.
Bunlar yerleşimleri önemli. O bakımdan
O yeri mi önemli, lokalizasyonu önemli.
rahmin iç duvarında değilse dert etmelerine gerek yok. Kist ise kistlerin büyük bir kısmı bize başvuran hasta grubu genç bir hasta grubu olduğu için iyi huylu kistlerdir.
Evet.
Bunlar zaten kendiliğinden geçen durumlardır.
Evet. Bu nedenle konunun uzmanına gidip bunları önce tabii tedavi ettirip ondan sonra eğer bir tüp bebek uygulaması veya bir yardımcı, evet, veya yardımcı üreme yöntemlerinden biri uygulanacaksa uygulanabilir diyorsunuz.
Tabii, tabii. Tabii. İkisi birbiriyle bağlantılı zaten sonuçta.
Ama önce o bölümün tedavi edilmesi gerekiyor değil mi Ulun Bey?
Tabii ki.
Evet, şimdi Ulun Bey biz sokaktaki insanlara mikrofonlarımızı uzattık. Tüp bebek konusunda ne kadar bilgi sahibiler? Bu konuda ihtiyacı olmuş mu kişilerin? Neler yapmışlar? İsterseniz bu röportajları izleyelim, sohbetimiz sonra devam edecek.
Tabii,
Evet değerli izleyenler, şimdi bu röportajları izliyoruz hep birlikte.
Tüp bebek tedavisi hakkında neler biliyorsunuz?
Tüp bebek tedavisi hakkında şöyle, kadının östrojen hormonunun yüksek oluşundan kaynaklanan bir gebelik olmadığından dolayı tüp bebek tedavisine başvuruyor aileler. Erkeğin spermiyle kadının yumurtası alınıyor ve dışarıdaki bir laboratuvar ortamında döllenme yapılıyor. Bu döllenmeden sonra birkaç tane sperm alınıyor, yumurtaya deneniyor. Hangi sperm eğer tutarsa daha sonra o bir hafta 15 gün süre var sanırım. Daha sonra o annenin rahimine enjekte ediliyor ve böylelikle gebelik oluşuyor. Ama bazı gebelikler tutabiliyor, bazıları tutamıyor.
Çok fazla açıkça bir bilgim yok. Sadece birkaç arkadaşım Bu tedaviyi uyguladı.
Pek fazla bir şey bildiğim söylenemez. Hani çünkü ben genelde hep normal doğum yaptım. Bir problemim olmadı.
Yani şu anda kız kardeşim tedavi görüyor ama yani pek fazla bilgim yok. Yani çok da uğraştı. Herhangi bir sonuç alamadı. Bekliyorlar.
Yani çocuğu olmayan kadınlar yapıyor. Belli merkezler var. Epey bir gelişti. İki çocuğa kadar devlet destekliyor diye biliyorum.
İhtiyacınız olsaydı tüp bebek tedavisi yaptırır mıydınız?
Tabii ki ihtiyacım olsa yaptırırım.
İhtiyaç duysaydım yaptırırdım.
Çocuk sahibi olmak çok güzel bir duygu. Eğer tabii ki ihtiyacım olsa araştırma yapardım.
Yaptırırdım. Yani en azından şansımı denerdim.
Elbette yaptırırdım.
Evet değerli izleyenler, bu röportajlarımızdan sonra tekrar konuğum kadın hastalıkları ve doğum uzmanı doçent doktor Ulun Uluğ ile tüp bebek konusundaki sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ulun Bey, güzel cevaplar aldık. Mesela kişiler bilgi sahibi tüp bebek uygulamaları konusunda gördüğümüz kadarıyla ve böyle bir şeye ihtiyaç olur ise hemen bu uygulamaya başlayacaklarını da söylüyorlar.
Gayet güzel.
Yalnız bazen bu başarısız tüp bebek uygulamaları kişileri tabii olumsuz etkileyebiliyor. Mesela orada öyle bir cevap da vardı. Sanıyorum ailesinden biri böyle bir uygulamaya alınmış. Bunlar tabii ki motivasyonu insanların etkiliyor, motivasyonunu da bozabiliyor. Tüp bebek tedavisinde bu uygulamalarda o süreci iyi atlatabilmeleri için, o süreçte daha motive olmaları için mesela siz hekim olarak kadın doğum uzmanlığının dışında böyle bir terapi anlamında da psikolojik destek veriyor musunuz veya böyle bir ekibiniz var mı?
Şimdi sonuçta bu tüp bebek tedavisi çiftin tedavisi.
Evet.
Problem beyden veya hanımdan kaynaklanabilir ama sonuç her ikisine ait. Yani problem her ikisini çözmesi gereken bir problem.
Evet.
Doğaldır, böyle bir tedaviye başlandığı zaman insanlarda bir beklenti oluyor. Bu beklenti tabii ki işte hamile kalacağız, her şey yolunda gidecek diye ama maalesef bu mutlu sona ulaşılamıyor. Böyle bir durum olduğu zaman kişilerde gerçekten bir hayal kırıklığı olabiliyor. Tabii bu tip hayal kırıklıklarını baştan engellemek için ilk önce hastaya net bir şekilde bazı bilgileri vermemiz gerekiyor. Yani bakın biz size tedavi yapacağız ama bunun sonucunda sevinebilirsiniz de, üzülebilirsiniz de. Bu bir tedavidir. Dünyanın sonu değil. Yani bu şekilde hastaya bilgi vermek gerekir ama bunun dışında bazı çiftlerimiz uzun yıllar bu tip tedavileri denedikleri için veya bir beklenti döneme girdikleri için doğal olarak psikolojik olarak da yıpranıyorlar ve bunlara bazen profesyonel yardım da gerekebiliyor. Hani sonuçta ben bir kadın doğum hekimi olarak bir noktaya kadar yardımcı olabilirim ama bazı durumlarda hastayı zaten kanunen de zorunlu olan tüp bebek merkezlerindeki psikolojik danışmanlık hizmetlerinden faydalandırmamız gerekebiliyor.
Tabii ki. Evet. Evet. Evet.
Bu esasında bazen çok önemli olabiliyor. Çünkü bazen karşınızdaki kişiyle çok rahat diyalog kurabilirsiniz fakat İç dünyasını tam iyi göremediğiniz için verdiğiniz tedaviyi bazen uygulamayabilir. Hastaya diyorsunuz ki bundan 2 tablet iç diyorsunuz. O size evet dinliyor ama bir tablet içiyor veya unutuyor. Çünkü o an psikolojik dengesi düzgün değil.
Evet.
Ondan dolayı tedavi de başarıyı arttırabilmek için hastaların bu tip hizmetlerinden faydalanması gerekiyor.
Gerekiyor. Siz de merkezinizde zaten bu profesyonel danışmanlık hizmetini de veriyorsunuz.
Tabii, evet, evet,
Peki Ulun Bey, şimdi çoğul gebelikler de bir risk tabii ki hamilelikte ve kadının hamilelik dönemindeki süreçte. Çoğul gebeliklerdeki sizin hekim olarak bakış açınız nedir? Çünkü ekoller arası farklılıklar da tabii ki oluyor.
evet.
Bu çoğul gebelikleri önleyebilmek adına siz neler yapıyorsunuz?
Şimdi çoğul gebelik tabii son zamanlarda bu tip tedavi yöntemleri yaygınlaştığı için ve birçok kişi de tüp bebek tedavisi yapıp hamile kaldıkları zaman 200-300 gebelikten karşılaştığı için 400, evet, gazetelere, televizyonlara bile çıktı.
Evet. Hatta 400, 500. <laughs> Evet.
Gündemde olan bir durum. Şimdi çoğul gebelik esasında kişilerde farklı algılamaya yol açabiliyor. Mesela Kuzey Avrupa ülkelerine gitseniz çoğul gebelik kesinlikle kabul edilemez bir durum.
Evet.
Memleketimizde ise senin ikizin, üçüzün, hatta dördüzün olacağı dediği zaman aa doktor bey sağ ol, çok teşekkür ederim, ne güzel, tek seferde biz bu işi hallettik diye hastalarımız sevinebiliyor. Eğer anlam açısından bakacak olursak çoğul gebelik Türkiye'de kabul edilebilir, istenilebilir bir durum.
Tabii burada evet.
Hatta bazı hastalar biz ikiz çocuğumuzun olması istiyoruz diye gelebiliyorlar.
Evet. İkiz makul zaten. Tabii çoğuldan benim kastım daha fazla sayıda olan bu çünkü anneye ve bebeğe zarar verecek durumdaysa bir sağlık sorunu ortaya çıkabiliyor.
Şimdi tabii, tabii, tabii. Madalyonun öbür yüzü ise tamam senin ikiz veya 300 çocuğun olacak ama bu hamile geçirmen çok problemli.
Tabii.
Erken doğum riskin veya gebeliğe bağlı tansiyon yükselmesi, şeker hastalığının gelişme riski veya kanama riski çoğul gebeliklerde çok daha fazla.
Evet. Evet.
Burada yani hem annenin çoğul gebelik olduğu zaman sağlığı tehlikeye atılıyor, hem de bebekler erken doğacağı için prematür bebeklerle karşılaştığımız için bebeklerin sağlığı riske atılıyor. Bu aynı zamanda ülke sağlık politikasına ciddi darbe vurabiliyor.
Evet.
Çünkü yoğun bakım üniteleri, bebek yoğun bakım üniteleri oldukça masraflı yöntemler ve bunları karşılamak çok zor. Onun için son zamanlarda çoğul gebelikleri tüp bebek yöntemleri tedavilerinde engellemek için bazı politikalar var.
Evet. Embriyo sayısı sanırım belirli bir sayıya indi.
Evet, şimdi bizim bakış açımız tabii biraz daha farklı. Biz açıkçası ikiz gebeliği kabul edilebilir olarak görüyoruz.
Evet.
Bu bizim kendi düşüncemiz.
Evet.
Bu tartışılabilir bir konu. Ama 200 üstü yani 300-400 tabii bunların hiçbir anlamı yok.
Tabii. Sorun orada zaten.
Ama ideali tabii ki aileye tek sağlıklı bir çocuk elde etmesini sağlamaktır.
Eve gönderebilmek değil mi? Anneyi ve çocuğu.
Evet.
Evet.
Onun için de gebelik De bu tip tedavilerde gebelik oranlarını düşürmeden transfer ettiğimiz embriyo sayısını da azaltıyoruz. Bu da hanımların yaş grubuna göre ve elde ettiğimiz embriyoların kalitesine göre değişebiliyor.
Değişebiliyor. Peki bu embriyo sayısı Sağlık Bakanlığı'nın verdiği yeni bir rakam var. En fazla 3 embriyo verilmesi gerekiyor. Peki diyelim ki kadının yaş problemi var. İşte 40'lı yaşlarda riskli bir yaş sınırında. Burada o embriyo sayısını fazla vermek baktığınızda şansı daha yükselten bir faktör mü oluyor?
Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın böyle bir uygulaması var.
Var. Evet.
Fakat bu uygulamada cümleyi bitirdikten sonra bir parantez açıyor ve diyor ki doktor gerekli görürse daha fazla sayıda embriyo verebilir.
Var değil mi? Evet. Verebilir.
Yani sonuçta kanunen 3'ten fazla embriyo verilebiliyor.
Evet.
Bizim şahsi görüşümüz özellikle ileri yaşlarda, yani 40 yaşın üstündeki hanımlarda 3'ten fazla embriyo verilmesi yönündedir.
Verilebiliyor. Verilmesi. Çünkü şansı arttırıyor tabii.
Fakat bu tabii tıbbi ortamlarda tartışılabilir bir şey ama hastalar çok zor bir tedavi yönteminden geçiyor. Belki bir kez daha tüp bebek tedavisi uygulayamayacak bir konuda. Onun için biz birden fazla, yani çoğul embriyo vermekteyiz.
Evet.
Diğer bir konu zaten belirli bir yaşta hanımlarda 40 yaşın üstünde tüp bebek tedavisi yöntemlerine dair çoğul gebelik riski fazla değil. Yani sonuçta siz bu hastalara 3 tane 4 tane embriyo verseniz dahi ikiz veya 300 gebelik elde etme şansı zaten fazla değil.
Zaten düşük. Onun için yine ideal olan o 3 embriyoyu belki uyguluyorsunuz.
Evet. Evet, verebilirim.
Peki yine kritik bir soru soracağım belki. Çünkü bu da hekimden hekime değişen bir görüş. Yaş sınırı nedir? Yani bir kadın için soruyorum bunu. Bir kadının tüp bebek konusunda, çocuk sahibi olma konusunda yaş tabii ki çok önemli. Sizin için yaş sınırı nedir? Bazen bakıyoruz yine basında 45 yaşına gelmiş bir hanım tüp bebek uygulamaları sayesinde çocuk sahibi olabiliyor. Ama bazı ekoller diyor ki 39, maksimum 40. Sizin yaş sınırınız nedir Ulun Bey?
Şimdi sonuçta adet gören bir hanım teorik olarak tüp bebek tedavisi yöntemleriyle belki veya kendi olanaklarından hamile kalabilir.
Evet.
Sonuçta adet gördüğü müddetçe hanımlara tüp bebek tedavisi yapılabilir istenirse. Fakat özellikle 45 yaşından sonra tüp bebek yöntemleriyle hamile kalma olasılığı oldukça düşük.
Evet.
Yani iki elin parmağı sayısı kadar hani gösterebilecek bir durumdalar.
Evet.
Burada önemli olan konu şu. Hastalara tüp bebek tedavisi yaparken bakın biz size bu tedavi yapacağız, hamile kalacaksınız ama sonuçta biz şapkadan tavşan çıkarmıyoruz. Yani hanımdan aldığımız yumurtayla beyden aldığımız spermi birleşip bir embriyo elde ediyoruz.
Mutlaka bir. Evet.
Ve kişilerde yaş ilerledikçe Gebelik sonucunda bazen bebeklerde de doğumsal anomaliler çıkabiliyor ki bizim en çok korktuğumuz bu Down sendromunun olması. Yani sonuçta hamile kalmak önemli değil, sakat bir bebek de dünyaya getirmemek önemli. Onun için ileri yaşlarda bu tip sıkıntılar da var ve hastaya bunu bildirmemiz gerekiyor. Bunun dışında çok ileri yaşlarda hamile kalan hastalar bazen duyuluyor ve hastalar da bize bunu soruyor.
Evet. Tabii.
Ya doktor bey işte 48 yaşında 50 yaşında doğum yapmış hastalar var. Bunlar daha çok kendi yumurtalarıyla değil de daha genç bir hanımdan yumurtalarla hamile kalmış kişilerdir.
Yumurtalık nakli sonucu. Kişiler, ama bu da Türkiye'de şu an yasal olarak yapılmıyor zaten.
Mevzuat olarak uygun değil, evet.
Peki son olarak Ulun Bey, embriyoların tabii ki verildikten sonraki süreci, yolculuğu da çok önemli. Orada işte nasıl bir oluşumun olacağı, sağlıklı bir bebeğin olup olmayacağı, anne karnındaki uyumu, bunlar çok önemli. Bunları önceden görebilme, önceden tespit edebilme ve olası bir sakatlığı, olası bir sorunlu hamileliği önleyebilecek durumda mı tıp?
Tabii ki. Şimdi esasında embriyo dediğimiz birkaç tane hücrenin bir araya gelmesinden oluşan bir varlık olarak görüyorum. Yani bir cenin değil daha henüz. Biz embriyoları anne rahmine transfer etmeden önce bazı vakalarda, bakın her hasta için geçerli değil, embriyolardan bir veya iki tane hücreyi alıp bunları bir genetik analizden geçirip kromozom yapısını çıkartabiliyoruz.
Bazı vakalarda.
Böylelikle bu embriyoda herhangi bir genetik rahatsızlık veya kromozomal bozukluk var mı yok mu anlayabiliyoruz ve sağlıklı olanlarını eleyip sağlıklı olanları anneye hanıma transfer edebiliyoruz.
Evet, bugünün tıbbında bu mümkün.
Bu esasında şöyle bir yarar da var. Bu sadece çocuk sahibi olamayan kişiler için bir yöntem değil. Aynı zamanda genetik rahatsızlık taşıyan bazı kişiler oluyor aileden gelen ve bu kişiler hamile kaldıkları zaman doğal yöntemlerle bebeklerini de, yani çocuklarını da bu rahatsızlığı geçireceği için bunu engelleme açısından oldukça ümit verici bir yöntem olmuş oluyor.
Evet, yöntem. Siz de bunu zaten uyguluyorsunuz.
Evet, uygulayabiliyoruz.
Burada bir yanılma riski var mıdır Ulun Bey? Yani bu uygulamalar yapıldıktan sonra gerçekten de o ayrımı yapıp işte olumsuz bölümü ayırıp anneye doğru embriyoları transfer etmede başarı oranı nedir? Yani orada yanılma payı var mı? Onu sormak istiyorum.
Şimdi
Tabii ki tıpta %100 diye bir kavram yok.
birincisi insan olduğu her yerde hata payı vardır.
Evet.
Bunu kabullenmemiz gerekiyor ama bu tip yöntemlerde yanılma payı %5'in de altında.
O zaman çok düşük bir oran.
Artı bunu daha sonra da hamile kaldığı zaman da başka yöntemlerle teyit edebiliyoruz.
Evet.
Yani amniyosentez yapıp veya bebeğin plazentası ufak bir parça alıp hakikaten bu rahatsızlık devam ediyor mu etmiyor mu bu anlaşılabiliyor.
Evet. Evet. Çok güzel. Yani evet.
Yani sonuçta kolay kolay atlanmaz.
Evet. Yani öncesinde baktığınızda yanılsanız bile hamilelik sürecindeki o ilk aylarda bunu analiz ediyorsunuz.
Tabii, tabii. Anlayabiliyoruz.
Gerekirse o çocuk belki değil mi? Yani doğmasına izin verilmiyor.
Sonlandırılabilir. Evet. Evet.
Evet, bu çünkü dediğiniz gibi programın başından beri Ulun Bey, önemli olan burada hemen bir uygulamayı, bir tüp bebek veya yardımcı bir yöntemi uygulamak değil. Buradaki esas amaç eve sağlıklı bir bebek ve başta anneyi göndermek.
Tabii ki.
Tabii burada önemli olan bu.
Hedefimiz bu.
Evet, Ulun Bey çok teşekkür ederim efendim, programımıza konuk oldunuz ve gerçekten tüp bebek uygulamalarında yeni yöntemler hakkında kendi görüşlerinizi ve uygulamalarınızı da anlattınız.
Rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Yani, sağ olun.
Çalışmalarınızda başarılar diliyoruz efendim.
Teşekkürler.
Evet değerli izleyenler, bugünkü Sağlık Hattı programımızın da sonuna geldik. Konuğum Alman Hastanesi Tüp Bebek Merkezi'nden Doçent Doktor Ulun Uluğ ve kendisiyle özellikle tüp bebek uygulamalarındaki yeni yaklaşımlar hakkında sizleri bilgilendirmeye çalıştık. Biz yeni bir programda yeni bir konukla tekrar karşınızda oluncaya dek şimdilik hepinize hoşça kalın diyoruz.